Hemen çantayı aç ve yavaş bir şekilde yola boşalt.
Bunu yapamam.
Hemen çıkar o çantayı. Ve yere koy. Yoksa ölürsün. Beni dinliyor musun sen?
Artık dinliyorum.
Güzel.
Sen beni dinliyor musun?
Evet.
Güzel. Elini bir daha bana sürersen geri alamazsın.
<laughs> Ne dediğini duydunuz mu şunun? Demek bu işi zor yoldan yapacağız. Bunu neden yaptın? Elimi kestin lanet olası! Ne diye dikiliyorsunuz?